2000'lerin en bilinen mağazalarından biriydi. İğne atsanız yere düşmeyecek caddelerde, dolup dolup taşan AVM'lerde onun şubelerine denk gelmemeniz mümkün değildi. Benim dükkanlarımda 7 yaşındakine de 77 yaşındakine de ürün var dedi. Onlarca şube açtı, yetmedi, yüzlercesini hedefledi. Döneminin en popüler isimlerine reklamlarında yer verdi. Sonra herkes birbirine şu soruyu yöneltti. Ya bir zamanlar bir Sevenhill vardı. Ne oldu ona sahi? Durun ben size anlatayım hikayesini. Markaların hikayelerinde az sonra başlıyor Sevenhill'in hikayesi. Sevenhill markasını hatırlıyor musunuz? Mağazalarına gittiniz mi? Ürünlerini kaliteli buluyor muydunuz? Yorumlara yazın. Sevenhill'in öyküsü az sonra anlatacağım gibi 2000'lere doğru başlıyor gibi görünse de bu hikayenin kökleri 1960'lara dek uzanıyor diyebiliriz. Kurucu aile olan Özbek ailesinin babası Bektaş Özbek 1960'larda seyyar satıcılık yapmaya başlıyor. Bitlis, Elazığ, Kars ve Van sokaklarında sırtında bohçayla satış yapıyor. Binbir emekler neticesinde topladığı birikimle 1970'lerde İstanbul'a atıyor adımını ve taşı toprağı altın İstanbul'da kumaş ticaretine başlıyor. Şirketini kuruyor. Sevenhill ise bu adımdan yıllar sonra tüm bu birikimin, tüm bu tecrübenin eşliğinde 1998 yılında kuruluyor. Şirket kurulduğu dönem henüz markalaşma gerçekleşmemiş durumda. Özbek Tekstil adıyla faaliyet gösteriyor. Ki zaten hikayenin ilerleyen yıllarında da Sevenhill dediğimizde arkada iki şirket var. Biri bu bahsettiğim Özbek Tekstil adlı şirketleri, bir diğeri de 5 Yıldız Tekstil adlı şirketleri. Kuruluş 1998 yılında dedim ama şube anlamındaki faaliyetler 2002'de başlıyor. İlk açılan mağaza bir dönemin popüler alışveriş merkezlerinden Olivium AVM'de. Şirketin yaklaşımı şu: uygun fiyata olabildiğince kaliteli ürünler sunmak. Ailenin o geleneksel yöntemlerin ötesine geçip kurumsal bir yapı bünyesinde faaliyetlerine devam etme kararında ve Sevenhill markasının doğmasında Bektaş Bey'in oğlu Hüseyin Özbey'in payı büyük. 6 Kasım 2007'de perakende.org adlı sitede kendisinin bir röportajı var. Bu çıkarımı o röportajdan yapabiliyoruz. Hüseyin Bey 1977'de İstanbul'da doğuyor ki babasının 1970'lerde İstanbul'a geldiğini konuştuk. 18 yaşına geldiğinde ise Ukrayna'ya gidiyor üniversite okumak için. 2 yıl sonra 20 yaşında tekrar Türkiye'ye dönüyor ve iş hayatına adım atıyor. Seçtiği alansa tahmin edeceğiniz üzere tekstil. Babasının bu alanda 30 yılı aşkın tecrübesini, birikimini kullanmak istiyor. Kendine biçtiği görev bu bilgi birikimini, bu tecrübeyi yeni eşliğinde müşteri ihtiyaçlarını gözeterek farklı bir marka altında insanlara ulaştırmak. İşte Sevenhill'i böyle ortaya çıkarıyor. Bu söylediğim adımları atmak istiyor çünkü tekstil alanında doğru adımlar atıldığı takdirde bir markanın hızlı şekilde büyüyeceğine inanıyor. Hazır giyimin bu alanın bazı dinamikleri var ve biz onlara uygun olarak hareket edersek bunu başarırız. Düşüncesi bu şekilde. Gayet basit ve sade bir mantıkla, sade bir yaklaşımla süreci başlatmış oluyor. Markanın adını ilk olarak Seven koyuyorlar. Yani 7. Neden böyle bir isim seçilmiş sorusu tabii ki akıllara geliyor. Bunun açıklaması şu şekilde. Hüseyin Bey'in ablası Seven filmini bir hayli beğeniyormuş ve kardeşinden böyle bir ricada bulunmuş. Böyle bir öneriyle gelmiş ona. Bu arada Brad Pitt'in ve Morgan Freeman'ın yer aldığı Seven gerçekten de çok iyi bir film. İzlemeyenlere tavsiye edilir. Şimdi Seven adı koyuldu koyulmasına ama vatandaşlar tabii ki onu Seven diye değil Seven diye okuyor. Büyük bir kitle onun İngilizce olduğunu düşünmüyor. Bunun üzerine Seven'ın yanına Hill'ı getiriyorlar ve Sevenhill diyorlar. Ve artık İngilizce bir isim olduğu anlaşılıyor. Tabii ki bu tercihlerinin de bir sebebi var. Türkçe'ye tercüme ettiğimizde 7 Tepe diye çeviriyoruz. Yani İstanbul'un 7 tepesine bir gönderme var isimde. Ayrıca neredeyse her yaş grubunu hedeflediğini söylemiştik Seven Hill'in 7'den 77'ye. O yüzden 7'de oraya da bir gönderme var. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama logodaki N harfi de yan yatırılmış şekilde. O da 7 gibi gözüküyor. İşte Sevenhill bu kurumsal kimlikle çıkıyor müşterinin karşısına ve mottosu da Sevenhill giy, kendin ol, özgür ol. Ayrıca Sevenhill sevildiğini bil şeklinde de bir sloganları vardı.
Sevenhill, sevildiğini bil.
Şunu da ekleyeyim, bir dönem Twenty diye bir marka vardı. Belki hatırlayanlar olur. O da aynı grubun markasıydı. Onun sloganı da Twenty baştan yarat beni şeklindeydi. Peki tam olarak kimi hedefledi Sevenhill? Az önce 7'den 77'ye dedim ama aslında ilk yola çıktıklarında erkek ve kadın giyimi olarak yola çıkıyorlar. 2001'de ise çocuk giyime de giriyorlar. Hüseyin Bey'in az önce bahsettiğim röportajında çok kritik bir cümlesi var. Diyor ki bugün 20 yıllık bir firma yaptığı hatalarla çok kötü yerlere gidebilirken yeni bir firma yaptığı doğrularla çok iyi bir konuma gelebiliyor. İşte onlar da bu yaklaşımla ilerliyorlar. Zaten hatırlarsanız yola çıkarken de buna özen gösterdiklerini söylemiştik. Dedik ki hazır giyim sektöründe işler doğru yapılırsa, adımlar doğru atılırsa başarılı olma ihtimali yüksek. Buna inanıyorlardı. Burada da aynı bakış açısı devam ediyor. İşte bu yaklaşımla 2007'de 55 mağazaya ulaşıyorlar. Bu mağazaların 33'ü kendi mağazaları, 22'si franchise. İzmir, Bursa, İzmit, Kahramanmaraş, Malatya, Konya ve Kayseri gibi illerde o dönem şubeleri var. 2011 yılının Temmuz ayında bu kez Dünya Gazetesi'nde o dönem şirketin yönetim kurulu başkanı olan, ailenin de babası olarak tanıttığımız, bu işin tohumlarını attığını söylediğimiz Bektaş Özbey'in röportajını görüyoruz. Orada bir önceki yıla dair, yani 2010 yılına dair bazı veriler paylaşıyor. Buna göre 2010 yılını 59 mağazayla kapatmışlar. 2007'de 55 mağazaları olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla bu zaman zarfında 3-4 yıllık bir periyotta çok ciddi bir büyüme gerçekleşmemiş diyebiliriz şube sayısı olarak. 2010'daki ciroları ise 135 milyon lira olmuş. Röportajın gerçekleştiğini belirttiğim Temmuz 2011'de ise 71 mağazaya ulaşmışlar. Ve hedefleri 2-3 ay içerisinde ciddi bir hızlanmayla 16 mağaza daha açmak. Yıl sonunda da 90 mağaza hedefi var. Bir sonraki yılsa 60 mağaza daha açmayı ve 2012'nin sonunda 150 mağazaya ulaşmayı arzuluyorlar. 3 yıl içindeki hedefleri ise 300 mağaza. Bu noktada mağaza sayılarından bahsetmişken biraz mağazalarla alakalı da bilgi vereyim. Sevenhill'in mağazalarını hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama başta öyle çok büyük mağazaları yok. 200-300 metrekarelik mağazalarla başlıyorlar. Fakat markayı görünce 1000 metrekareye aşan mağazalar açmaya başlıyorlar. Büyük mağazaları açtıkça görüyorlar ki müşteri içeride daha rahat hareket ediyor. Buna bağlı olarak daha çok alışveriş yapıyor. Bu Sevenhill'in cirolarına yansıyor ve bu rotada ilerlemeye karar veriyorlar. Yani büyük mağazalara devam etme kararı alıyorlar. Peki üretimleri nasıl oluyor derseniz o dönem imalatlarının %40'ını yurt dışında yaptırıyorlar. Bunun için de Çin, Hindistan ve Bangladeş gibi ülkeleri tercih ediyorlar. Ancak vergiler yükselince burada bir strateji değişikliğine gidiyorlar ve diyorlar ki biz artık üretimimizin %90'ını içeride yapacağız. Üretimin büyük çoğunluğunun tekrar iç pazarda yapılması kararı üzerine de yeni bir fabrika kurmayı hedefliyorlar. Bektaş Bey'in bahsettiğim röportajına göre Bursa, Düzce veya Bolu'da yatırım yapmayı planlıyorlar ve 100 dönümlük bir arazi arıyorlar o dönem. Marka tüm saydığım bu aksiyonları neticesinde o dönem gerçekten insanların akıllarında yer ediyor. Meydanlarda, caddelerde, AVM'lerde bir kıyafet alma arayışı içerisinde olan insanlar Sevenhill mağazalarını görünce bir de buraya girelim diyor. Hatta biliyorsunuz genelde net bir ihtiyaç dahi olmasa insanlar bir meraktan girer bakar ne gibi ürünler var, neler gelmiş diye. İşte bu şekildeki kitleyi de içeri çekmeyi başarıyor marka. Ayrıca o bahsettiğim 7'den 77'ye hitap etme durumu önemli çünkü bir ailenin bütün bireylerini giydirebilecek nitelikte bir marka. Tabii her zaman konuştuğumuz gibi nedenli başarılı olursanız olun bir şekilde reklam da gerekiyor. Sevenhill de bunu biliyor ve yaptığı faaliyetleri reklamlarıyla da destekliyor. Bu şekilde daha fazla talep görüyor. Mesela o dönem Beyaz Show'la bir sponsorluk anlaşması yapıyor. Bunun dışında 2004-2006 yıllarının popüler dizilerinden Aliye'yi hatırlarsınız. Orada Arda vardı. Tüm Türkiye'nin çok sevdiği Arda.
Bir simit verir misiniz? Ne kadar?
40 kuruş.
Arda da o dönem müthiş bir popülariteye sahip ve Sevenhill reklamlarında o da oynuyor. Yine o yılların popüler isimlerinden genç kızların sevgilisi olan Keremcem'den de reklamlarında faydalanıyor Sevenhill. Kendisiyle reklamların yanı sıra konserler ve imza günleri yürütüyor. 2008-2011 yıllarındaysa Türk televizyonlarındaki meşhur yapımlardan birisi Çok Güzel Hareketler Bunlardı. O dönemde de oradaki oyuncularla kampanya yürütme yoluna gidiyor marka. Ekibin halk tarafından belki de en çok tanınan ismi Ersin Korkut Sevenhill'in reklamlarında yer alıyor.
Allah'ım ya. Ben neden çeşit çeşit giysilerim yok? Çeşit çeşit kız arkadaşlarım yok. Bir stilim bile yok.
O dönem bu reklam kampanyasında Turkcell'le de bir işbirliği yapılmış. Sevenhill mağazalarından 75 liralık alışveriş yapana 75 liralık Turkcell'den konuşma veriliyor. Şimdi günümüzde bol bol dakikalı, bol bol gigabaytlı paketler var. Fakat o zamanlarda paketler bu kadar dolu değil. O nedenle de alışveriş yapacak müşterilerin bir kesimini çekebilecek bir kampanya diyebiliriz. Hatırlarsanız size Rodi Mood'un hikayesini de anlatmıştım. Videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Rodi Mood da yine Turkcell'le benzer bir kampanya yürütüyordu. Şimdi güzel güzel logodan, isimden, şirketin hikayesinden, reklamlardan hepsinden bahsettik ama ağzımızın tadının bozulacağı noktaya da geldik.
Allah ağzımızın tadını bozmasın ha.
2013 yılındayız. Şirket 1500 çalışana kadar ulaşmış durumda ama mali yapısı da bozulmaya başlamış. Hatta belki de sıkıntıların 2012 yılında başladığını söyleyebiliriz. Çünkü Ticaret Sicil Gazetesi'nden kayıtlara baktığımızda 2012 yılında şube kapatılmasına dair bildirimler olduğunu görüyoruz. Kayıtları incelediğiniz anda hemen bu dikkat çekiyor, göze çarpıyor. Başta bahsettiğim iki şirketi hatırlarsınız. Özbek Tekstil ve 5 Yıldız Tekstil. İşte ilerleyen zamanlarda bu iki şirket için iflas erteleme başvurusu yapılıyor. Hüseyin Özbey'in o dönem basında yer alan iddialarına göre şirket bu denli hızlı büyümeye başlayınca şirket hakkında piyasada dedikodular çıkarılıyor. Tabi bu dedikodular şirketin durumunun iyiye gitmediği yönündeki dedikodular. Böyle olunca da bankalarla şirketin ilişkileri olumsuz etkileniyor. Kendisi piyasaya dair bir risklerinin olmadığını, bankalardan aldıkları kredilerin bulunduğunu, şirketin zor duruma gitmemesi için iflas ertelemeye başvurduklarını söylemiş o dönem. Süreci aşmak üzere olduklarını, bankalarla da mevcut borçlarını yapılandırdıklarını söylemiş. Bununla birlikte ilerleyen süreçte mahkemeden daha önce çıkan kararın temyize gittiğini ve Yargıtay'ın iflas erteleme kararını bozduğunu görüyoruz. Şirketin avukatları süre talebinde bulunmuş fakat bu talep geri çevrilmiş. Neticede Bakırköy 4. Asliye Ticaret Mahkemesi 22 Nisan 2015'te şirket için iflas kararını vermiş. Çıkan haberlerde şirketin 80 milyon lira üzerinde bir borcu olduğu söyleniyor. Fakat mevcut varlıklarının borçlarını kapatabilecek düzeyde olmadığı bilgisi de basında paylaşılmış. Durum böyle olunca da haliyle faaliyetler son bulmuş oluyor. Günümüzde markanın geçersiz olduğunu Türk Patent üzerinden görebiliyoruz. Özbek Tekstil ve 5 Yıldız Tekstil'de Mersis üzerinden sorguladığımızda tasfiye halinde olduklarını görüyoruz. İşte 2000'lerin en bilinen markalarından Sevenhill'in hayatımızdan çıkışının hikayesi. Hedef kitle açısından kısmen benzer diyebileceğimiz LCW ve Koton gibi markalar bugün hala hayatımızda. Fakat Sevenhill masayı terk etmek zorunda kaldı. Bu iflas etme, batma konularında Sevenhill özelinde olmayan sadece genel anlamda bütün şirketlere, bütün bireylere hitap edebilecek bazı söylemek istediklerim var. En başta şunu biliyoruz ki ister şirket olun, ister bir birey olun, kaldıramayacağınız borcun altına girmemek gerekiyor. Bunu sadece borç olarak da düşünmeyin, iş olarak da düşünebilirsiniz. Yani bir işi yapamayacaksanız o işi üstlenmemeniz, almamanız gerekiyor.
Kötü giden şirketlerin batma ihtimali, iflas etme ihtimali zaten beklenen senaryolardan biri. Ama halihazırda iyi giden şirketlerde bu söylediklerime dikkat etmediği takdirde rotasını bir anda kötü yöne çevirebiliyor. Büyümek, yeni yatırımlar yapmak güzel bir şey tabii. Fakat bunların neticesinde elde edilen özgüven bazen alınan kararların mantığın ötesinde kalmasına sebep oluyor. Yani kimi durumlarda özgüveni biraz kenara koyup temkinli düşünmek gerekiyor. Mesela bir şirketin çok fazla gelir elde edip bir anda kendini hiç bilmediği bir sektöre daha sokması. Hadi diyelim ki yeni girdiği sektörde başarısız oldu, belirli bir miktar para batırdı. Tamam, bu belki çok sorun olmayabilir. Ama sadece orayı batırmayıp nakit akışınızı bozduğunuz için ana işinizin batmasına da sebep olabilirsiniz. Neticede ana mantığımız hep aynı. Şirkette olsanız, bireyde olsanız gelirleriniz var, giderleriniz var ve gün sonunda bunları bir deftere yazdığınızda artıda kalıyorsanız güzel. Artıda kaldığınızda o artının yanında yazan değer eğer sizin yatırdığınız tutara göre yüzde anlamında fazlaysa ya da örneğin maaş alıyorsanız aldığınız maaşa göre ekstra geride tutabildiğiniz para yüzde olarak fazlaysa ve her çeyrekte, her yılda bunun üzerine koya koya gidebiliyorsanız işte bu çok iyi senaryo. O yüzden belirli aralıklarla bu değerlendirmeleri yapmak lazım. Mesela biliyorsunuz şirketler bilançolarını açıkladığında orada bütün detaylar mevcut. Şirketin elinde daha önceden ne vardı, şu anda ne var? Ne kadarlık bir yatırımı vardı, şimdi ne kadarlık bir yatırımı var? Önceden ne kadar kar elde ediyordu, şimdi ne kadar kar elde ediyor? Bunlara baktığınızda, bunu bir grafiğe döktüğünüzde işler iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor, her şey ortaya çıkıyor. Şimdi aynı şeyleri kendi üzerimizden düşünelim. Mesela şirketler kur riskine karşı kendilerini korumak için çeşitli işlemler yapıyorlar. Siz bir birey olarak ne yapıyorsunuz mesela? Şirketler yatırım yapıyor, makine alıyor mesela. Bu makineler onların iş akışlarında daha fazla değer üretmelerini sağlıyor. Mesela siz kendi gündelik hayatınız için ne gibi araçlar, makineler, ekipmanlar alıyorsunuz? Günümüzün popüler elektrikli aletlerinden robot süpürge üzerinden örneklendirelim. Diyelim ki aldınız bir robot süpürge ama evde köşede öyle boş boş duruyor. Siz ölü yatırım yaptınız. Ama şu da muhtemel bir senaryo. Belki siz aldıktan sonra fiyatlarda ciddi bir yükseliş oldu ve siz şu an ikinci el ürünü aldığınız fiyattan çok daha yüksek bir fiyata satabiliyorsunuz. O zaman ne oldu? Kar elde edebilir bir hale geldiniz. Aldığınız ekipman belki ihtiyacınızı karşılamadı ama size maddi anlamda getiri sağladı. Yapmış olduğunuz aksiyon bilançonuza bir artı yazdı. En kötü senaryoysa en başta söylediğim, onu alıp bir köşede öylece tutmak, birkaç kere kullanmak ve hevesi geçtikten sonra yüzüne bile bakmamak. Tabii bir de şu senaryo var. O robot süpürgeyi satın alan ve gerçekten onun fonksiyonuna uygun olarak kullanmayı başaran insanlar. Bunu hesaplayarak yapanlar. Yani şu robot süpürgeyi şu ihtiyacımdan dolayı aldım. Normalde evin süpürülmesine örneğin şu kadar vakit harcıyordum. Bu robot süpürge sayesinde artık Oradan vakit tasarrufu yapıyorum ve o vakitte de ben şu şu işlerimi yapıyorum. Bakın bu profildeki kişi aslında robot süpürge satın almadı. Robot süpürgeye ödediği para karşılığında vakit satın aldı. Ve fiziksel olarak harcayacağı eforu da ortadan kaldırdı. Yani robot süpürge satın alma işlemini müthiş bir yatırıma çevirdi aslında. Ve bilançosuna harika bir katkı sundu. Sözün özü tek bir kuralımız var. Akıllı hareket etmek. Bunu yaptığınız takdirde bilançonuz zaten artıda olacaktır. İster birey olun, ister şirket. Ama bu yapılmadığı takdirde bırakın milyonlarla oynamayı, milyarlarla da oynasanız gün geldiğinde batma riskiyle karşı karşıyasınız. Sevenhill'in hikayesi markaların hikayelerinde sona erdi. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.